Yoğun tempolarından sağlık kuruluşuna gidemediler. Çadırlarına kadar gelen filyasyon ekipleri sayesinde aşı oldular. Bilecik'in Söğüt ilçesinde mevsimlik tarım işçilerinin aşılanma çalışmaları hız kazandı. Yoğun sebze üretiminin yapıldığı bölgede ekipler sağlık kuruluşuna gitme imkanı olmayan emekçiler için devreye girdi. Belirtilen kriterlere uyanlar aşılandı.
Bizim bölgemizde mevsimsel tarım işleri e, her sene gelirler. Bu sene de jandarmadan aldığımız bilgiye göre yerleşik olarak gelen e, mevsimsel tarım işleri taramaları yapıldı. Ve aşı hakkı bulunanlar için de bugün Çaltı'ya geldik aşılarını yapmak üzere. altıda tarladan çıkıyorlar, altı buçuk yedi gibi evlerine, çadırlara geldiği söylendi. Biz de ekibi bu şekilde hazırladık. Aşılarla birlikte geldik. Buradaki aşı hakkı tanınan işte dört tane vatandaşımıza aşı yapıldı.
Aşı olan emekçiler sağlık çalışanlarına teşekkür etti.
Devletimiz sağ olsun. Buraya kadar gelip peşimize düştüler. Bizim aşımızı yapıp gittiler. Allah razı olsun.
Kentin diğer noktalarında da mevsimlik tarım işçilerine yönelik aşılama çalışmaları da sürüyor.